Ağva orman yolundayız. Bugün Duke 250 ile geldim. Önümde Furkan Bolun, arkada sevgili dostumuz Anıl Ağara. O da beni kameraya alıyor bu arada şu anda. Belki eklerim onu da videoya. Değişik bir görüntü çıkar. Cenk abi de bizlerle bugün. O da bir Duke 250 ile <laughs> rodaj yapıyor. Alaaddin diye bir arkadaşımızın Duke 250'si. Motosiklete yeni başlayacak. Böyle küçük neşterlerle bir gün yapalım dedik. Biraz sürdük. Şimdi Furkan abi öne geçti. 250'lik motorla dedi. 1300 cc motor gözlem yapıyor. Video çekelim dedi. Makara yapıyor tabii. Belki 250 cc bir motosiklette güzel bir tempoda gidebilirsiniz ama gözlem yapamazsınız. Çünkü büyük motorların temposuna ayak uyduramazsınız. İvmelenmelerine vesaire. Yani onun zamanlamasıyla hareket edersin, hep kaybeden olursun. Çok iyi planlamak lazım bunu. Yani gözlem için uygun değil yani. Anlatıyorum da ne anlatıyorum şu anda? Tabii şimdi Furkan abiden kopmuyorum diye sanılmasın. Gidiyoruz işte oluyor falan. Hayır, olmuyor. Furkan abi ona göre bir tempo belirledi şu an. Böyle gidiyor ki gördüğünüz gibi ona da yetişemiyorum yani. Şimdi Duke 250'yi tercih etmemizin bugün sebeplerinden biri de hani hep buraları büyük motorlarla geliyor. Sanki büyük motor sürenler iyi sürüyor. Sadece büyük motorlar iyi sürülebilirmiş gibi yani. Küçük motorların öyle bir kapasitesi yokmuş gibi. Hayır, aksine motorlar çok daha keyifli böyle teknik yollarda ve size temel bilgileri çok daha iyi kullanmayı öğretebilir bu motosikletler. Örneğin bu Duke 250 130 kilo bir motor. Ben zaten 120 kiloyum. Motor 30 beygir. Dolayısıyla beni çekmesi için vitesleri çok iyi kullanmam lazım. Keza önde tek disk bir fren sistemi var, radyal. Çok başarılı bir sistem aslında. Motosiklete yeni başlamış, nispeten daha zayıf genç kardeşlerimiz için uygun olduğunu düşünüyorum. Benim için değil. Nasıl değil? Motor 130 kilo, işte ben 120 kiloyum. Ciddi bir yük oluşturuyoruz. Zaten ön lastik küçük. Dolayısıyla freni de bu ezerek sıktığımız, limonu ezer gibi ilk öğrendiğimiz fren sıkarken teknik, öğrettiğimiz tekniklerden birisi ön fren nasıl kullanılacağı, basıncın yumuşak olarak kullanılması gerektiği.
Uygulanması gerektiği, özür dilerim. Yani yumuşak bir başlangıç yaparız frene ve giderek dozajı arttırırız ve aynı şekilde de bırakırız. Sıkarız yavaşça ve yavaşça da bırakırız ki ani amortisör hareketleri olmasın. Böyle aks mesafesi dar bir motosiklet için bu çok daha elzem. Hele ki böyle teknik yollarda. Dolayısıyla ya bunun gibi basit temel bilgileri temrin etmek, daha iyi anlamak, kavrayabilmek için çok iyi. Küçük cc motosikletler sürmek, gazı anlamak, vitesi anlamak, motosikleti anlamak, kontrayı anlamak için çok iyi bir fırsat veriyor sürücüye. Dolayısıyla zaten insanlar şey diyor, yani küçük cc ile başlayın, küçük cc ile başlayın. Ha, büyük cc ile başlayıp bunları öğrenemez misiniz? Öğrenirsiniz. Bir de tabii şey de var. Şimdi bugün küçük cc motosikletle geldim ben buralara. Trafikteki saygınlığı düşük. Neden bilemiyorum. Hani herhalde bizim toplumumuzun yapısı gereğince sosyolojik bir şey bu. Saygı görmüyor küçük cc motosiklet. Marka bağımsız. İyi değil yani. Yavaşladı Furkan abi. Mesela bu motosiklet kompresyon olmayan bir motosiklet de değil. Ama mesela az önce nasıl Furkan abi frensiz yavaşladı. Gazı keserek. Tabii o motor kaldırıyor yükü. Bu öyle değil. Dolayısıyla freni yumuşak şekilde dozajlayarak yavaşlamak gerekiyor. İyi yönetmek gerekiyor. Bak ne kadar uzun süre frendeyim. Hala frendeyim. Şimdi gaza geçiyorum yavaşça. Gibi. Ne diyordum ben? Ha, saygı görmüyor diyordum trafikte. Bir yandan kişisel hani kendinizi geliştirmek için de bir araç oluyor bu. Çünkü egosantrik <laughs> sorunlara girmemeniz, girmiyor olmanız lazım yani. Küçük mü abi bunlar bana niye yol vermiyorlar? Niye böyle falan? Ya benzincide bile muamelesi farklı, öyle söyleyeyim size. Çok anormal bir durum ya. Fakat söylediğim gibi motosiklet sürüşünü geliştirmek isteyenler için en doğru başlangıç küçük cc ile başlangıç olacaktır. Ama şey de değil tabii. Şart mıdır? Şarttır diyemem yani. Furkan abi Zafer Hoca ile eğitim yaptığından beri şerit prensibini bozmadan ilerliyor.
Gelişime çok açık bir sürücü. Eleştiriye çok açık çünkü. Aynamız yolda oldu arkadaşlar. Gevşemiş. Alyan bulamadık, sıkamadık. Evet. Orman yolunu bitirdik. Devam. Gidelim. Geç abi geç. Tekeden sağ. Metin abinin oradan sağ. Sağ. Sol mu yapalım? Motoru hissetmek açısından da elzem. Mesela az önce orada sol yokuş aşağı giderken 97 kilometre 3. vitesin sonu neredeyse. Biraz daha gaz verseydim redline'a düşecekti motosiklet. Fakat hissettim onu ve daha fazla vermedim. Tuttum gazı. İyi oldu. Bu motora olan hislerinizi gelişmek açısından da iyi. Yani güdüsel olarak motorla bağlantınızı arttırabilirsiniz. Böyle ufak motosikletler kullanırsanız. Hiç ufak motosiklet kullanmadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk kez başlayacaksanız da tavsiyemdir. Ha? Ha. Tamam. Geç kaldı zaten. Saat 5. Yok. Bekleyelim mi? Ya beklersek ağır ağır gideriz. Güzel olur ama beraber gideriz. O zaman bir gölgede duralım. Tamam. Yapıştır abi. Tamam. Tamam. Öp. Tamam. Geldi zaten Cenk. Görüşürüz. Öpüyorum. Evet. Şimdi Furkan abilere uğurladık. Ağaçdere'ye doğru gidiyoruz. Daha doğrusu Ağaçdere'ye de gitmiyoruz. İlk Ağaçdere tabelasından döneceğiz. Bu motosiklet yeni. Diğer KTM Duke 250. Hani ikisini bir karşılaştırmış olayım diye bindim. Benim motorda çünkü bir ses var, anlayamadım. Egzoz contasından şüpheleniyordum. Şu anda %100 eminim. Bu motosikleti sürdüğüm zaman kesinlikle egzoz contasından o ses. Lastiklerim bitmiş. Tabi o motor 12.000'de yani. Onun dışında ne söyleyebilirim?
Söyleyebilecek bir şeyim yok. Çok da farklı değil yani. Daha tok. Benim biraz lastiklerim de inik olabilir. Çok tok. Ama görüyorsunuz yani küçük motorlar da çok akıcı. Bu arada bugün bir çekim daha yaptık Anıl'la beraber. Dedik sen öne geç. Önde git dedi. Ben dedi arkadan seni çekeyim dedi. O videoyu da alırım. O videoyu haricen paylaşırım ben. Üstünde konuşma olmayacak çünkü. Yani 250 motor da gayet tempolu gidilebiliyor. Yeter ki siz güzelce sürebilin. Motosikletinizi tanıyın, kendinizi tanıyın, sınırlarınızı bilin. Eğitim alın. Sınırlarınızı genişletin. Zaman içinde, birden değil, temrin vasıtasıyla, yani deneyerek, çabalayarak, çok yol yaparak, yol tecrübesi edinerek, bir yandan da dostluklar kurarak, yeni yerler keşfederek. Motosikletin güzel yanı da bu zaten. Her videoda değiniyorum motosikletin güzelliklerine. Bu motorun da sol aynasında problem var. KTM Duke 250'lerde böyle bir şey var. Sol aynayla alakalı. Herhalde vibrasyondan oluyor diye düşünüyorum. Bu da bir elde kalmış, sıkmışlar falan. Bende sinyaller çalışmıyor. Bu küçük garanti kapsamından değişecekti. Geldi de onlar ama onlar da hatalı geldi. Bu KTM'nin satılması vesaire fabrikanın durmasıyla ilintili olduğunu düşünüyorum bu durumunda. İnşallah o da gelir çünkü motor neredeyse 2 yıllık olacak. O zaman bir muayene gerekecek. Muayene gerektiğinde hala küçüm olması dolayısıyla muayeneden geçemez. Ben şimdi motosiklet süremedikten sonra almışım ve bu markanın sorumluluğunda olan bir şey. Nasıl olacak? Onu çözmeleri lazım. Güzel, çok güzel, çok yeterli bir motosiklet ya. Değil, ben denedim.
Buradan
Evet.
gidiyor motor.
Ya bir şekilde bu egzoz manifoldunun contasından çıkan ses ve o basınç yüzünden oraya dağılıyor diye düşünüyorum şeyi. Onu ben de düşünüyorum. Şimlerden, sübaplardan geliyor olabilir.
Yerinde bir yerde
Ulan şunu XR'larla yapmadık be. Ha? <laughs> Böyle bir fotoğraf yok yani. Yok. Sürdükçe süresim geldi. Onu bir güzel o. Sevdim, o bir güzel ya. Evet, şimdi tekrar kendi motorumuzdayız. Kesinlikle çekiş bir tık daha düşük.
Lastikler kesinlikle çok kötü durumda o diğer motosiklete göre. Ki zaten üstünde gelen lastikler de böyle acayip iyi lastikler değil ama sistemli bir sürüş yapmak için gerçekten keyifli. Ulan bir dakikadır falan araba çıkmıyor karşımıza. Sonunda yani. Bugün işte nasıl kalabalık biliyor musunuz? Nasıl kalabalık? Nefret ettim yani. Ya pazarları gelinmez gerçekten yani. Cumartesi hadi gene bir nebze de. Zaten aşırı sıcak. Durduğunuz anda aşırı aşırı terlemeye başlıyorsunuz. Tabii ekipmanlar falan yanıyor yani. Değişik bir tavsiyede bulunayım bari sıcak mevsimler için. Velev ki yola çıktınız, sıcak havada gidiyorsunuz. Gittikçe de ısınıyor hava. Mesela Antalya'ya gidiyorsunuz diyelim yani. Aşağı indikçe hava ısındı, sizin düşündüğünüzden daha çok ısındı. Böyle sıcak, çok sıcakta motor sürenler bilir, üstünüze sıcak fön makinesi açmışlar gibi oluyor. Vuran rüzgarda hiçbir fayda etmiyor yani. Öyle durumlarda montunuzun kolunu tamamen ıslatabilirsiniz arkadaşlar. Durun bir benzinlikte, montunuzun kolunu tamamen ıslatın. Ciddi bir ferahlık sağlayacaktır. Sizi bir süre götürür. Sonra tekrar durabilirsiniz. Yani daralmanızdan çok çok daha iyidir durup durup kollarınızı ıslatmanız. Yanınıza su alıp ıslatabilirsiniz. İlla benzinciye girmek zorunda da değilsiniz. Zaten bayağı bir süre gidiyor. Hızınıza bağlı olarak. Durumlar böyle. Yani gerçekten ne anlatabilirim bilemiyorum. Görmenizi istedim. Küçük motosikletlerle de buralarda sürüş yapılabilir. Çok da keyif alınabilir. Sistemli şekilde sürüş yapılabilir. Bazen duyuyorum ya işte küçük motorların gücünden dolayı zamanlama istediğimiz gibi olmuyor vesaire. Hayır, trafiği yöneteceksiniz arkadaşlar. Mesela bu aracı sollayacağız şimdi. Bu motosiklet küçük, evet. Rodajda olduğum bir senaryo yaratalım şu anda. Mesela 6000 deviri geçmeyeceğim. 5. vitesteyim, 6000 deviri de geçmeyeceğim. Çünkü Cenk abi zaten 6000 deviri geçmiyor. Mesela bir düzlük var artık. Şimdi hızlanıyorum şöyle.
Yani basit bir senaryo bu ya. Bak 6000 devire gelmedim bile, hemen önüne geçtim, vitesimi de attım. Planınızı doğru yaparsanız doğru zamanlamayı bulursunuz. Dolayısıyla küçük motosikletlerle de keyifle ve güvenli seyahat edebilirsiniz. Ama sürekli telaş içinde, panik içinde, eyvah ne olacak falan filan diye trafiğin sizi yönetmesine izin verirseniz o zaman keyfiniz kaçar. Evet, şimdilik bu kadar diyeyim. Güzeldi bence. Küçük motordan da bu kadar olsun. Gene bu motosikletle ilgili bir şeyler çekelim yapalım isterseniz çekerim zevkle. Kullanmaktan çok keyif alıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar benim. Sizin söyleyecekleriniz için yorumlarda buluşalım. Beğenirseniz videoyu, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.